Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda yine de yine mutfak tadilatımız var. Daha önceki şu folyo yapıştırmıştım daha önceki dönemlerde. Bunu kullanalı bir beş altı sene oldu. Şuralar artık deforme oldu. Ee, bununla ilgili videomda da zaten yaptığım tarihlerde YouTube'a atmıştım. Kanalımda var. Aynı birlikte bununla birlikte şu duvarlar da aynı şekilde folyo kaplama. Şu dolaplar da şu anda folyo kaplama ama şurası deforme oldu. Bunun yerine zemine şunlardan aldım. Sert P V C diye mi geçiyor? Bir şey geçiyor. Arkası sert. Bunun üzerine şu yapıştırıcıyı aldım. Korniş silikonu diye geçiyor. Korniş yapıştırmak için. Bunun daha iyi olduğunu, olacağını düşündüm. Bunu kestim ben ama ee, şu altmışa yüz yirmi normalde bu. Şunu şurası için kestim. Ee, şu zeminin komple üstünü bu şekilde bunlardan döşeme yapacağım. Folyolar artık hani daha kalitelisini bulmak çok zor. Varsa da çok pahalı oluyor. Bunlar daha ucuza geldi. Ee, altmışa yüz yirmi. Benim burası da altmış santim genişlik. yüz yirmisini uzunluğuna göre ölçmesini yapıp şey yapacağız. Şurada falan bayağı bir deforme oldu. Şu zemini komple yine mermer görünümlü şekilde bunlarla kaplayacağız. Bunların ilk önce ölçüsünü kesmekle başlayacağım. Ben bunu geçen iki gün önce videoya başladım ama malzeme, bu malzeme eksik gelmiş bir tane. Firmayla iletişime geçtim. Kesmeye başladıktan sonra e, parçanın ek malzemenin eksik olduğunu gördüm. Sağ olsun Sürat Kargo'da bizi altı yedi gün bekletti. O konuda Sürat Kargo'da da tartışmalarımız devam ediyor. Şubeyle ilgili yaptırımları yapacaklarını söylediler. Neyse artık o şey değil. Hani o yüzden kestiğimin şeyi o. Geçen videoya başladık. Videoya başlayınca tekrardan yeniden videoyu çekme kararı aldım. Şu şekildeydi. Ufaktan kesme işlemlerimizi bitirelim. Yapıştırmalarımızı yapa yapa videoyu aşama aşama devam edeceğiz. Şimdi e, telefonu koymak için ayakçım burada yanımda yok. Böyle ara ara video çekeceğim. İlerledikçe, işlem yaptıkça. Önce şu kesme işlemlerini şunları şekil olarak şurada köşemiz falan var. Şu köşenin şeklini, ebatlarını komple bir yapalım. Yapıştırma işlemine tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar ölçülerimizi aldık. Kesme işlemlerimizi spiralle yaptık. Falçatayla falan olmuyor. Dışarıda çıktık kapıya. Kapıda yaptık. Şimdi kesme işlemlerinden sonra yapıştırma işlemlerine başlayacağız. Arkadaşlar kesme işlemlerimiz bitti. Şu şekilde en son şey hali, yapıştırmadan önceki hali. Üzerlerindeki şeffaf jelatin muşambalar var. Bunları da söküp alacağız. Bunu dışarıda kesin, evin içinde kesmeyin. Çok aşırı şekilde toz oluyor.
Bilginiz olsun. Spiral falçatayla dediğim gibi kesmek de çok zor oluyor, çok uğraştırıyor. Spiral taşı bulabilirsen spiral taşı daha iyi olur. Şimdi yapıştırma aşamalarına geçeceğiz. En son hali bu oldu. Şekil olarak güzel duruyor ama bakalım zaman olarak ne kadar ömrü gider, ne kadar ne yapar. Göreceğiz bunu zamanla. Altındaki folyolara dediğim gibi e, Decofix mi ne bir markaydı bu. altı yedi senedir kullandım. Hani çok kullandığımız yerler de tahriş şey oldu, tahriş oldu ama şu köşelerde az kullanıyorduk. Oralar hala da duruyordu. Duvarlar hala duruyor. Dediğim gibi buralar hala duruyor. Bunlar da yine şey kaplama. Şu haliyle zemini kurtarmış olacağız. Arkadaşlar şu köşeden yapıştırmaya, silikonlamaya başladık. Tutkallamaya daha doğrusu. Ee, bu yaptığımız iş amatör iş. Öyle sürekli yaptığım bir iş değil. İlk defa yapıyorum ben de. Şimdi yorum olarak gelebilir işte niye şöyle yaptın, niye böyle yaptın, şunu yapsaydın daha iyi olurdu falan filan diyebilir. Aklıma bu geldi. Bu şekilde olaya giriştik. Ee, bilmiyorum, tutkal elimde bir tane var şu anda. Bir buçuk tane hatta. İnşallah yeter. Bunların en son aralarını, köşeleri, şu fayans şey, evyenin köşelerini tekrar yine şeyle e, beyaz dolgu silikonuyla geçeceğim. Bu sadece altına tutturmak için. İlerleyişi devam ettirelim bakalım ne oluyor sonuçta. Arkadaşlar bu tarafa da bu tarafa yapıştırdım. Şunu yapıştırdım. Bu tarafa da böyle kabalama silikon çektim. Köşelere falan döndüm. Dediğim gibi en sonunda beyaz silikon bu tutkal için şey yapmak için hani alttan yapıştırma yapıştırıcı özelliği var. Şu köşeleri komple fayansı döndükten koy şey e, malzemeyi koyduktan sonra P V C'yi köşeleri komple döneceğim. Şu içlerine şurada tekrardan beyaz silikon, dolgu silikonu çekeceğim. O ayrı işçilik olacak. Şu anda şu şeyleri de koyalım. Tabakalar, buranın tabakasını da koyacağız. Sonra montaj işimiz bitmiş olacak. Arkadaşlar yapıştırma işlemimiz komple bitti. Üstünden çekişte araya bez koyma vasıtasıyla bayağı yapışması için çekiçle vurdum. Şu haliyle şu anda eski halinden daha güzel bir görünüm kazandı. Dediğim gibi şu köşeleri silikonla geçeceğim. Şu köşeye de geçeceğim olmadı. Bu şekilde biraz kuruması gerekiyor. Kurusun. Şurada falan şey oldu ama orada silikon geçince düzelir zaten. Onun haricinde genel olarak günü kurtarmak adına fena gözükmedi. En azından eski halinden daha iyi gözüktü. Zaman olarak ne kadar ömrü gider bilmiyorum ama şu yapışkanlı folyo bana altı yedi sene dayandıysa bu da bir süre daha bir süre gider sanırım. Fayans niye yapmadınız falan filan diyenler olur. Fayansın işçiliği daha da ayrı bir işçilik. O <laughs> bizi aşıyor, oraya usta girmesi lazım. Bu amatörce bizim işimizi görecek şekilde yapalım dedik. Şu uzaktan baktığınız zaman fena durmadı yani. Yapmak isteyenlere bilmiyorum, tavsiye ederim. Ürünün linkini zaten koyacağım internet sitesine. Ee, Şu anda bakalım hani kaç sene gider, ne yapar. İlerleyen zamanlarda tekrar bir videosunu çekeriz. Isıya dayanıklı falan diye yazıyordu. Bilmiyorum zaman içinde ne yapar. Şimdi şu jelatin muşamanı sökeceğim üzerinden. Şu halde. Bir o kaldı. Onun haricinde başka da bir şey kalmadı. Dediğim gibi dolgu videosunu çektikten sonra genel bir görünüm videosu atarım olmadı. O şekilde günü kurtarmış olduk. Arkadaşlar folyosunu söktük. Şu şekilde gayet güzel parlak bir görünüm elde ettik. Dediğim gibi inşallah uzun süreli kullanırız. Çizilme mizilme sert zemin inşallah olmaz. Tabi kullanmaya da bağlı. Şu şekilde baktığım zaman gayet güzel parlak bir görüntü oluştu. Özellikle ışığa gelen yerler mis gibi oldu. Üzerinden söktüğüm jelatin de bu. Son hali bu. Dediğim gibi sadece köşeye bir şu aralara kenarlara normal sıvı conta ya da silikon geçme işimiz kaldı. Onun haricinde başka bir şey kalmadı. Bitmiş hali bu. Arkadaşlar silikon çekme işlemimizden bitti. Şurada da doldurduk. Hatta kurumaya bile başladı. Beyaz silikonla. Normal dolgu silikona, su geçirmez silikonlardan da burada da çektik. Karbon şeyin evyenin kenarına da geçtik komple. Şu şekilde. Şu halde bitmiş hali. Dediğim gibi ne kadar gider, kaç sene gider bilmiyorum. Eskiden yapışkanlı folyo vardı şunlar gibi. yedi sekiz sene kullandım. Hatta o zaman da videosunu çekip atmıştım ama şimdi tam tarihini hatırlamıyorum. beş seneden fazla kesin garantisi var da. Şuralar dediğim gibi yine hala folyo. Bunlar hala folyo, yapışkanlı folyo. Ama tezgahın üstü çok berbat olmuştu. Videonun başında zaten göstermiştim. Şu hali olayın bitmiş hali. Ee, üzerindeki şeffaf muşamayı da koruma muşamasını söktüğüm zaman şu bayağı gayet güzel bir işçilik ortaya çıktı. Almak isteyenlere hani dediğim gibi kullanma henüz kullanamadığım için ama ne desem hani bilmiyorum ama şu anda duruş olarak çok güzel durdu. Şekil olarak bitmiş hali. Buralarda silikon çektik az çok. Hani sağdan soldan arasına su girmesin, toz girmesin diye. Şu hali bitmiş hali oldu. Gayet de güzel oldu. Şu haliyle. Videoyu burada sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dileriz.